Şimdi şöyle, geçen maç mesela o konuda diriydik. Bu maçta dediğinize katılıyorum. Örneğin işte rakibinde üç gün evvel oynadığında ki sonuna kadar direndiler. dört kilometre fazla koşması bizim için iyi bir şey değil. Sadece oynayanlar için de girenler için de eleştiri konusu. Yani şimdi oyuna koyduğunuz oyuncular da o dirençte olması lazım. Yani o da koşması gerekiyor. Sadece oynayıp çıkanlar değil. E zaten dışarı aldığımız ya yorulmuştur ya performansı iyi değildir. Koyduğunuz ondan iyi değilse o zaman bir anlamı yok. E, bu maçta da ilk yarı daha net pozisyonlar verdik bana göre. İkinci yarı oyun başında kontrol vardı. Ben daha iyi top tutalım diye hızlı ve e, güçlü oyuncular, çünkü onlar da hazır, hiçbir sıkıntıları yok diye düşündüğümde oyun rakip geliyor ama uzun toplar attılar, seken toplar, kanat, kanattan ortalar. Çünkü oyunu tutmazsanız, pas yapmazsanız rakip geliyor. Siz pas yapıp çıkarsanız o zaman rakip rahatsız olacak. Yani rakip sahaya yığmamız gerekiyor. Defansımızda bu bir alışkanlık da var bizde. Onu çok söylüyorum. Geri gelip beklemeyi savunma olarak düşünüyor. Takım olarak ikinci blokta ve önde oynadığımız zaman biz daha iyiyiz. İlk başlangıçta iyi başlıyoruz. Ama genel fiziksel bir sorun derseniz bu bireysel olarak, takım olarak da şu anda çok büyük değişiklik olacağını düşünmüyorum. İşte zaten bu hafta ve şimdi bu hafta bir zaman var. Ondan sonra üç günde bir maç her takımın başına gelir bunlar. Bunlar yaşanacak yani. Çünkü üç günde bir maç aşağı yukarı bir ay, bir buçuk ay böyle devam edecek. Ya derbi maçıyla ilgili bir şey konuşmam doğru değil. Zaten iki takım arasında oynanacak. Herkesin ilgilendiği böylesine büyük maçta her zaman konuşulur. Benim bir şey söylemem doğru değil. Biz onlara hiç bakmıyoruz. Lige de bakmıyorum ben şu anda. Çünkü ben oyunumu ve sonucumu almak durumundayım. Ona bakıyorum. O tarafta da çünkü benim şu anda Konya maçını, işte Kayseri maçını lig olarak bakarsanız almazsam hiçbir şeyin anlamı yok. Onu, ona göre hazırlanacağım. Onu değerlendirmiyorum. Ama diğer Ozan'la ilgili veya Burak'la ilgili veya başka bir oyuncu, hiçbir oyuncuya kefil olmak doğru değil. Çünkü hocalar bak ben kefil oldum, ben gittim, sonra o da gitti. Yani öyle kefillik de olmaz. Sadece daha önce alınırken taraftardan çekinerek alınmadı. O bana göre kayıp bir dönemdi. İki tane oyuncu ismi vermiştim Türk olarak. Onu siz de biliyorsunuz. Daha sonra aldık. Ama Burak yine ilk maçta bocaladı. Ondan sonra çok gayet işler yaptı. Hala oynuyor aslında. Onun hikayesini siz yazın. Türkiye'den Avrupa'ya gidip bir takımın şampiyonluğunda da katkı yapan bir oyuncu otuz beş yaşından sonra gidiyorsa, biz de otuz beş yaşından sonra oyuncuları buraya alırsak bunların tartışılması lazım. Ozan'la da ilgili e, Burak Beşiktaş'tı zaten. Yani bu takıma severek iş yapıyor. Yani burada olmak her zaman istiyor ama profesyonel olarak da işini çok iyi yapan bir, çok saygı duyduğum bir kişi. Trabzon'da, Fenerbahçe'de ve e, veya bir başka takımda da oynadığı zaman işini iyi yaptı. Nerede olursa olsun. Aslında her futbolcu takım tutsa bile işini çok ciddi bir şekilde o takıma ait olma duygusunu göstermeli. Ozan Tufan iyi bir çıkış yapmıştı. Sonra dalgalanma geçirdi. Onun da şanssızlığı.
E, en üst seviyeye çıktı, aşağıya düştü. Bazen ona çok değer verildi, bazen aşağı düşürüldü. O da oradan bir dalgalanma geçirdi. Ama şimdi İngiltere'de oynuyor. E, transfer olayı ekonomik, idari, tekniktir. Oyuncu olarak bizim şu anda benimle ilgili, az evvel kendi oyuncumla ilgili konuşuldu, diğerleri de çok konuşuldu. Bana şu anda resmi olarak şöyle bir şey gelmedi ama konuşuluyor. Daha önce Masuaku'nun gidişiyle de konuşuyordu. Ee, işte başka oyuncular var, yabancı, yerli çok konuşuluyor. Şu anda hiçbiriyle ilgili bir şey söyleyemem. Çünkü benim söylemem hava, havada kalır. Çünkü ama Ozan'la ilgili hiçbir görüşmem olmadı, onu söyleyeyim. Geçen de söyledim, bir daha sordular. Hiçbir oyuncuyla öyle bir görüşmem olmadı. Ee, Ozan'ı beğeniyor musun dersen beğenirim. Ama alıp almama konusu başka bir şey. Yani onun ekonomik olarak tarafı var, teknik olarak olumlu tarafları var. Ama bizdeki oyuncular da var. Bir de ona bakmak lazım. Yani elimizdeki oyuncuyu kenara atarak onu alırsak Türk oyuncu olarak avantajı var. Ee, ekonomik olarak iyiyse avantajı olabilir. Ama dezavantajları nedir? Ona da bakmak gerekiyor. Çünkü transferde içimde hadi alalım bir bakalım diyecek bir iş değil. Bunun bir parasal tarafı da var. O yüzden şu anda gündemde benim bir numaralı konuştuğum o değil. Daha çok sizle de paylaştım, belki de konuşuldu. Mevki olarak defansta bir oyuncu düşündüm. Onu da eldeki oyuncuları değiştirerek yapmaya düşündüm. Ekonomik olarak kulübe külfet gelmeden bize yararlı olacak, mümkünse daha düşük yaşlarda oyuncu almayı düşünüyoruz. E, takımda bir iskelet yapalım da aynı zamanda diyorum. Hem de sonuçlar alacak. Çünkü bu, onun için sayının ne kadar olacağı, nasıl alacağını eldeki oyunculara bakarak almak lazım. Yabancılar da fazla bizde şu anda. Bu transferlerin hepsi konuşmaya muhtaç yani. Hiçbirinin garantisini göremiyorum. Az evvel sizin dediğinizde zaten aynı belli oluyor. Şimdi takıma sayarsanız kim direkt oynayacak desin, Weghorst dersiniz. Şimdi diyorsunuz ki gidecek. Şimdi Mert geldi. Yarın da Mert gider derseniz ben ne yapacağım? O zaman bir kaleci alacağım yani. Hani neyse, kaleci konusunda hem Mert hem Ersin hem Emre ve Utku iyi kaleciler. Kaleci de şu anda almayacağımız görünüyor. İnşallah onlarda bir aksama olmaz. Ya bizim şu anda önümüzdeki maçlar var. İşte bir açıklanan maçlardaki hedefimizi yakalarsak, olumlu geriden gelip eğer yukarıya çıkarsak hatta avantajlı da olabiliriz. Onun için oyuna, oyun, güçlü oyun istiyorum yani. O güçlü oyun hem bize moral verecek, hem puan kazandıracak, hem de rakipleri rahatsız edecek. Ee, şunu da söylemek lazım. Yani lig bir yarış, her takım iddialı. Her takım bu yarışta iddialı olacak. Oyun gücünü kullanmadan bunu söylemeyi doğru bulmuyorum. İddialı konuşmayı sevmiyorum. Onun için üç puanları çok kullanıyorum. Ama bizim takım e, bunu sağlar mı, sağlamaz mı soru işaretleri. Çünkü e, demin dediğin çok önemli bir konu. Bu da tartışmaya açık. Çünkü devre arası yoktu. Devre arası gibi yer oldu ama oyuncuların birçoğu milli takımda. Gidenler var, gitmeyenler var. Şimdi bakın, Braga'nın hiç, e, Benfica'nın hiç mağlubiyeti yok. Geçen üç sıfır yenildi Braga'ya.
Puan farkına rağmen. O kadar milli oyuncu fazla olursa takım çalışması da zaman da bazen boşa gider. Zaman önemlidir ama yerinde lazımdır. Şimdi Benfica bunu yaşadı. Biz de yaşayabiliriz. Bir de sezon başları nasıl geçirildiği önemlidir. Bir takım sezon başında hazırlanmayan oyuncularımız var. Mesela Josep ne kadar hazırlandı. Transfer geç gelenler var. Maratonu e, sürdürebilmek için fiziksel verileri biz şimdi devre arasındaki belli oyunculara fiziksel olarak, moral olarak bir şeyleri vermeye çalıştık. Burada iyi olanlar mesela Salih iyi çalıştı. O da hastalandı ama çalıştı. Gedson iyi çalıştı. Tayfur iyi çalıştı. Rosier ilk başta bocaladı, sonra düzeldi. Şimdi daha fiziksel, o da dönecek zaten cezasıyla. Masuaku öyle yani tam değil ama daha iyiye gidiyor. Bazı idmanlara çıkamıyordu. Rahatsızlığı vardı. Yani mesela e, Welington öyle bir oyuncu yani oynadı. Belki hiç düşünmedin, aklına gelmediğin bir oyuncu öne çıkabiliyor. Ama yarın başka oyuncu geliyor, öne çıkabiliyor. Onun için bunları daha oturtamadık. Yani size şöyle diyemem. Bu takım hazır, istediğimiz oyunu oynuyoruz diyemem. Ama bu oyunla da maç kazanabiliriz. Onun için yapmaya çalıştığımız şey bugün ben şimdi orada oyuncu değiştiriyorum, alıyorum ama bazen tutmuyor. Şimdi koyduk. Biz hiç gelmesinler orada baskı yapalım dedim. Ön tarafa koyduğum mesela e, Muleka'yı koyduk. Top taşır, hem de rakibi kapatır, güçlü kuvvet dediğimiz oyuncu. Orada o katkıyı az buluyorsa o zaman Redmond'dan ben N'Koudou'yu niye çıkarayım? Gibi. Yani bunlar daha oturacak. Yani çıkan da işini yapacak, giren de işini yapacak. Bunlar oyuncular, kötü oyuncular diye değil. Bunları daha düzeltemedik tam olarak. Yani çünkü bir on bir değil. Giren beş tane oyuncuyla on altı tane oyuncudan faydalanacaksınız. Ee, size veya taraftarlara daha güzel futbol izlettirmeyi istiyorum ama ben üç puana da ihtiyacım var. Şu anda önümüzde üç tane de müsabaka üst üste oynayacağız. Kupa maçı dahil.
Hocam teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Basın.
İyi akşamlar.